Düştüm gurbet ele, şaşırdım yolum. Garibim kimseye diyemem halım. Çok çile çektim, boynumu büktüm. Neydi, neydi be felek benim suçum? Neydi, neydi benim günahım? Günahım. Ne yandadır köyüm, ne yandadır sılam? Gurbet bulunmaz kardeş dertlere derman. Oldu ya geçen ömrüm hep zarar, hep ziyan. Neydi, neydi felek benim suçum? Neydi, ah neydi bu günahım? Başıma açtın ya felek, bah ne işler. Şu gurbet elde halime herkes güler. Göçü yükledim de o güzel köyümden sonunda işte. Sorma neydi felek benim suçum, neydi günahım? Şimdi içeydim yaylamdan soğuk suyunu, yüce dağlarına anlataydım ben de derdimi. Felek düşürdün ya, eyvah der gören halımı. Neydi be felek, neydi benim suçum? Neydi, neydi benim günahım? Neydi günahım?